Arkadaşlar, herkese sevgiler, saygılar. Bugün çok güzel bir konudan bahsedeceğiz. Konumuz anne ve babaya saygı olacak arkadaşlar. Şimdi bu konuyu güzel bir şekilde açıklayacağım ama önceden besmele çekeceğiz. Besmelemizi çekelim. Bismillahirrahmanirrahim. Annelerimize, babalarımıza saygılı olmalıyız. Çünkü onlar bizi yetiştirdi, büyüttü ve de Peygamber Efendimizin bir hadisinde şöyle denir. Cennet anneleri ayağının altındadır. Biz de annelerimize, babamıza saygılı olursak belki mükafatlandırılırız. O yüzden annelere saygılı, babalara saygılı olmalıyız. Hem anneler babalar bizi yetiştirdi. Allah buyuruyor ki annelere, babalara saygılı olun. Sevgi gösterin diyor. Allah da bunu buyuruyor yani arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar annelerimize, babamıza saygılı olmalıyız. İnşallah arkadaşlar güzel bir şekilde kısaca anlattım arkadaşlar. Güzel olmuştur. İsterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Şimdilik arkadaşlar Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.